You got a fetish for my love. I push you out and you come right back.
Гра-та-та-та-та, стреляй па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та.
Gel. Merhabalar. Türkçe biliyor musun?
Arabi?
E, no. You speak English? What do you like sing?
Arabi.
Arabi. موجوع قلبي وتعبني يا ما أنا باوى على روحي ينكسر.
من حبي وشوقي
ليت قلبي قد عصاني يوم حكاني وجاني والحسايف في حناني والوفا فيني وذوقي يوم
Beni gönder brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme, soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa eriş.
I don't know. I think my outfit is pretty gorge.
Raquel, did you mean gorgealicious or gorgetastic?
No.
Barbie.
I meant gorge. Are you learning a foreign language?
Bruh.
It's short for gorgeous.
Я думал, ты на кухне.
А, так это моя мама приехала.
Да.
Гра-та-та-та-та, стреляй па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та.
Yaşama bakışını değiştirecek altı evrensel yasa. bir. İlahi birlik yasası. Her şey birbiriyle bağlantılıdır. iki. Titreşim yasası. Her şeyin kendine has titreşim frekansı vardır. üç. Ritim yasası. Her şey akar geçer ve hiçbir şey kalıcı değildir. dört. Devinim yasası. Bir şeyin tezahür etmesi için o yönde hareket etmek gerekir. beş. Hak ediş yasası. Her zerre iyilik ödüllendirilir. Ve altı. Etki tepki yasası. Ne yaşatırsanız onu yaşarsınız. Her gün bolluğu çekiyorum. Para bana kolaylıkla gelir. Tüketim az, üretim çok. Her gün daha çok güçleniyorum. Her gün daha çok bereketleniyor. Birikimime katkı oluyorum.
Toksik pozitiflik, kendimizi sürekli mutlu olmak zorunda hissettiğimiz için negatif tüm duyguları bastırmak olarak özetlenebilir. Çünkü içimize attığımız, kendimize yaşamaya izin vermediğimiz tüm duygular ruhumuzda çok büyük bir ağırlık yapıyor ve daha sonra daha büyük sıkıntılar şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Olmuyor çünkü ben uzun zamandır uyguladığım yoga, teşekkür günlüğü tutmak gibi pratikler sayesinde hayat enerjimi çok yükselttim. Siz de deneyebilirsiniz.
Kendini endişeli hissettiğinde her gün yirmi saniye bu vuruşları yaparak benimle beraber tekrar edebilirsin. Ben, kendi adını söyle, izin veriyorum. Tüm yüklerimi serbest bırakmaya, huzuru bulmaya, gerçekten yaşamaya, hata yapmaya, kendimi affetmeye, hayır demeye ve sınır koymaya, yenilenmeye ve dinlenmeye izin veriyorum. Ve öyle de oldu. Çünkü ben değerliyim ve buna layığım.
Çok keyifli, iki cepheyi de kapsayan L şeklinde bir balkona sahip bu dairemiz. Sitenin içerisinde bir A V M mevcut. Bu A V M'de günlük ihtiyaçlarınızın her birini karşılayabileceğiniz, siteden hiç çıkmadan bütün ihtiyaçlarınızı gidebileceğiniz bir A V M var. Dairemizin balkonu hem A V M'ye hem de peyzaja, e, cephe olarak görünmekte. Bununla beraber, e, ulaşım olarak da çok muhteşem bir lokasyonda Nef Bahçeli Evler projesi. Aynı zamanda tramvaydan tutun, otobüs durağından tutun,
Ay pardon, pardon korktun mu? Affedersin, korktun.
What is love? Baby don't hurt me.
Arabaya biniyoruz. Giriş temizleyin. Birazdan orada oluruz. Buyurun efendim.
Lamborghini Aventador L P yedi yüz elli Super Veloce Roadster. Bu arabanın sıfır yüz üç saniye.
Aşkım kumanda nerede? Aşkım. Aşkım kumanda.
Are you ready?
Uh, I guess.
Okay, yeah, just uh, put your hand through. Yep. Yep. A little lower, a little lower. Yeah. Keep going. Yep.
Ew, what is this?
Yep. Just go all the way through.
Oh my god!
All the way through. Yeah, yeah.
What is that?
Just keep going. Keep going, keep going, keep going.
Okay.
Okay, cool. Now, now uh, take your hand out slowly.
Okay.
Yep. Nice and slow.
Ooh.
Nice and slow. There you go.
Adam, what the heck is that?
All right.
შენი მთების ტრფიალა ვაი რომ დარადვით დავალამე ძალიან მომნატარები ხარ ცხრამათა.